Evet arkadaşlar, şimdi telefona geçtik. Telefondaki işimiz çok kolay. Play Store'a girerek wo mic'i indiriyoruz. Ben indirdim, size yine de göstereyim. Zaten hemen çıkıyor. Çok az bir boyutu var. Açıyoruz. Ve start'a basmadan önce ayarlarımızı yapıyoruz arkadaşlar.
3 seçenek var. Buradan Bluetooth yapacaksınız. Bilgisayardan da aynı şekilde seçip bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Ben Wi-Fi yapıyorum. Ve buradan çıkıyorum. Start'a basıyorum ve şu görmüş olduğunuz IP adresini bilgisayara yazıyorum ve telefonu mikrofon olarak kullanıyorum. Şimdi denemelik olarak bilgisayardan da Evet, telefondaki işimiz bitti. Şu an bilgisayara geçtik. Gerçi burada da işimiz kalmadı. Şu an ben telefonu bağladım. Mikrofon olarak kullanıyorum. Hafif biraz cızıltı yapıyor. Ama o kadar da olsun artık. İşimiz bittiğinde arkadaşlar Disconnect'a basıyoruz ve kapatıyoruz uygulamayı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yapamayanlar yorum atsın, yardımcı olmaya çalışayım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.